Sen bizi sahipsiz mi sandın oğlum? Sen bizi sahipsiz mi sandın? Dağ başı mı lan burası? Ha, dağ başı mı?
Evet.
Kurtuluruz biz buradan. Kurtuluruz tabii. Kurtul Yeşim. <laughs> Hadi ay. Allah. Ay. Yürü Yeşim. Yürü Defne. Ay. Sen var ya çok yanlış adıma çattın oğlum. Çok yanlış adıma çattın. Ben Laz kızıyım lan. Laz kızıyım ben.
Oy. Laz mısın?
Havşak ha.
Nereden?
Trabzon.
İçinden mi?
Yok, Sürmene sen.
E ben de Sürmene.
Aa. E sen kimlerdensin, ben seni tanımadım ya.
Toprak, ne yapıyorsun?
Bence en ağırından yürüyorum sana.
Bence sen yürümeyi geçtin, koşuyorsun.
Tur bile bindiririm Leyla. Yeter ki sen bana böyle bakmaya devam et.
Sen ne ara benim her şeyim oldun ya?
Öyle mi oldu?
Vallahi olmuşsun. Sen yokken anladım.
İyi bir şey değil mi?
İyi bir şeymiş.
O zaman çok güzel.
Evet, çok güzel. Acayip güzel.
İnadına Aşk yeni bölümüyle Perşembe akşamı Fox'ta.